Mazot filtre hortumunun girişinde, borunun girişinde, girişinde ki bu pulun şu kenarı neyle ezildiyse hafiften ezilmiş. Ya arkadaş sıkıyorum sıkıyorum mazot kaçırıyor. Sıkıyorum sıkıyorum mazot kaçırıyor. Ya ne var bu pulda dedim ya. Ters takıyorum, yer değiştiriyorum. Yok arkadaş ya. Pulu şöyle yakından bir inceledim ki pulun böyle şöyle bir kavislilik var yani, ezilmiş. Ne kadar sıkarsan sık buralar erken temas ettiği için o ezilen yer dışarıya doğru uzamış, ezilmiş malzeme. Ezilince böyle dışarıya uzamış ve orada malzeme eksilmiş. O arada mazot sızdırıyor ve mazot otomatiği hava alıyor ve motor çekişten düşüyor ve motor titreme yapıyor. Anladınız mı olayı? Bu spanzeti bir yerde durmuşum. Yol kenarında. Baktım orada atmışlar bunu. Bunu atmanın da nedeni artık ya düştü, attı oradan. Şuradan çıkmış. Bak şu buradan çıkmış. Ya arkadaş şimdi sacı, sacı çekişle ezin içeriye. Ezin içeriye. Artık çıkmaz kolay kolay. Yani bunun kolayı var. Al çekici. Böyle ez. İçeriye yamultuyor. Bak içeriye yamultuyorsun onu. Olay bitiyor. Gerçi spanzetlerimiz de bizim yerli ve milli ve hain ya. Ulan bunun, buraların kalınlığı bir kere şurası kadar olması lazım. Buralar daha kalın olması lazım. Malzemeden çalacak ya bizimkiler. Var ya bizim şu insanımız, bizim şu insanımız Çinliler gibiler aynı. Aynen Çinliler gibi. Hırsız, tam bir hırsız. Hırsız. Ürettiği malzemeye bak. Lan soba borusundan malzeme üretmiş. Geri dönüşten malzeme üretmiş. Gördüğünüz gibi kör sobayı burası diferansiyele yağ koymak için. Diferansiyelin hava deliğinden üst tarafından diferansiyelin ta üstüne gider. Bak mavi hortum. Mavi hortum. Diferansiyelin üstüne gider. Buradan yağ eksildikçe ben yağ koyuyorum. Keçeleden yağ kaçırıyor da. Beğenmediğim hortum bu çöp hortum bakın. Çöpe atılacak hortumu ben sandığa almıştım. Bu arabanın üstünden çıktı. Nereden çıktı abicim? Bakın. Burada. Burada bak devamı da var bak. Ha bak. Bunu egzoza, şuraya egzozun şurasını bir yere takıyorlar ama mazotu ısıtmak için mi? Niçin takıyorlar? Devamı da burada. Ben almıştım bak bu çöp hortum. Devamı da burada. Sökülecek, buna asılacak. Gördüğünüz gibi çöp hortumdan ben ne yaptım? Değerlendirdim. Şu parça bende bir tane mazot deposu vardı. Nerede o? Şurada bak. Bunun bir eşi şu anda bak. Şu anda kullandım. Az önce attığım videolardan görmüşsünüzdür. Şimdi bunu bilmeyen adamlar bu hurdalar ne olacak derler. Lan salak, ha buna iki buçuk milyon para verdim ben. Bu fren kolu bunlar. Buna yedek parça bunlar. Arabaların yedek parçası bunlar.
Yani şurayı gören hurdadır. Yahu neresi hurda arkadaş? Bunların hepsi yedek parça. Sen demek yedek parça dükkanına gitsen, arabaların parçalarını görsen ne ya bu arabaların hepsi hurdaya dersin. Lan ne hurdası? Sen o parçalardan araba toplanıyor lan. Motor da sen motorun içini görsen binlerce parça var. Geri zekalı insanlarla yaşamak da zor. Geri zekalı insanlara laf anlatmak da zor. Yani bir insan geri zekalıysa var ya, o insanla yaşamaya gerek yok. Git kedi köpek al daha iyi. Çünkü o insan geri zekalı. Anlamıyor, anlamıyor ama konuşuyor. Ya anlamadan niye konuşuyorsun? Bu hortum bağlama rekorunu içerisinde gördüğünüz gibi kavisli. Tamam mı? Mesela kör tıpa lazım oldu. Hemen böyle bir tane cıvata buluyorsunuz. İçi kavisli. Bir de pul koyuyorsunuz. Böylece içine salıyorsunuz bunu. Bu hortumu içine geçirmemin sebebi de bunun sağa sola oynayıp da içindeki boşluktan şuradan oynayıp da oynayıp da altını açmasın diye. Oradan hava kaçırmasın veya yağ kaçırmasın. Her neyse ben bunu e, yağ için kör tıpa yapmıştım ama şimdi iptal ediyorum. Diferansiyelin üst tarafına yağ haznesi yapmıştım buraya. Araba e, diferansiyel hava almıyorsa ben buraya kör tıpa olarak bunu buraya koymuştum. Buraya yapmıştım yağ atmasın ama şimdi bu sefer de diferansiyel hava almıyor. Şimdi bunu iptal edeceğim. Bunun ucuna bir hortum takacağım. Olay bu. Yani bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Kafanızı bu şekilde yorup bunu çıkardım. Tamam. Şimdi ben bunu yine yerine takacağım. Ama ucuna da bir hortum takacağım. Ne olacak? Hava alacak diferansiyel. Bu hava dağıtıcıya giden ventil. Yani havanın basıncını ayarlıyor. Dengeliyor yani. Böyle cıvatasından buradan bar ayarı yapıyorsun bunu. Kaç bar gideceksen. Ya kardeşim zaten araba tahliyesi zaten on bara mı dokuz bara mı ne ayarlı. Şuraya takılıydı bak. Şuna takılıydı. Bu dağıtıcıya geliyordu. Bu dağıtıcının girişine geliyor. Zaten dokuz on bar basıyor. Bu havanın gitmesini engelliyor. Yani dibine kadar açıyorsun ama yine de rahat gitmesini, hızlı gitmesini, seri gitmesini engelliyor. Ya ne işe yarayacak arkadaş burada saçma sapan şey koymuş da bunu girişte bunun ne işi var ya? Zaten bu araba havası doldu mu tahliye ediyor, çıs diye atıyor. Ben de bunu söktüm attım. Araba daha frenler daha iyi tutsun diye. Şanzımanın kuyruğuna alt kısmına dorselerde kullanılan, şöyle göstereyim, dorse takozu koyun. Arka rampa takozu. Şanzımanın kuyruğu kendi takozu olsa da bile kendi takozu yeterli gelmiyor. Şanzıman çok sallanıyor, titriyor. Titreşimler hem mafsallara zarar, hem şanzımana zarar, hem vites koluna zarar. E, şakır şukur sesler çıkarıyor. Aynı zamanda e, viteslere rahat girmesini engelliyor ve şanzımanın düzgün çalışması yerine uğultulu çalışmasına neden oluyor. Takozların da aşılmasına neden oluyor. Yani bunu e, altına sabitleyebilirsiniz. Hem zorlayınca şaft kasmaz. Şaft kasınca motor zor, e, daha zor rampalarda çıkar. Titreme yapar. Mutlaka e, şanzıman altında boşluk varsa oranın altına bir lastik koyun yani, sıkıştırın.
Mazot geri dönüşü arabadan gelen, bu depodan gelen, bu da geri dönüş, motordan gelen, enjektörden gelen. Az önce bakayım dedim, bir açtım şimdi çıkardım, her taraf mazot oldu. Muazzam mazot püskürttü. Yani geri dönüş mazot çoğaldı. Geri dönüşünüz mazotunuz az akıyorsa, bak az geri dönüyorsa, mesela bu Mercedes Actros az bir şey böyle işer gibi akıyorsa bil ki arabanız yeterince mazot beslemiyor demektir. Yani hava alıyor. Araba çalışırken şu otomatiğe basın. Eğer yumuşaksa arabanız hala hava alıyor demek. Araba stop edeli on beş dakika oldu. Bak basamıyorum. Hala taş gibi. Hala taş gibi. Şimdi bekliyorum bakalım. Çalışacak mı diye. Sabahlara almıyor mesela bazen araba. Bu geri dönüş mazotu mazot otomatiğinin çıkışına verin. Yani çıkış. Motora gidiş. Bakın o kişiye gösteriyor. Aynı yere verin. Geri dönüşü aynı oraya verirseniz mazot oradan çekecektir bir kısmını. Çekemediğini depodan çekecektir. Hava almaz. Geri dönüşte nereden hava alacak? Mazot dışarı atmıyor ki. Hava alırsa zaten mazot akıtır. Geri dönüşte mazot hava alamayınca geri dönüşte ne yapacak? Döngüye girecek mazot. Ve mazotunuz sıcak olacak. Isınan mazot enjektörleri depo soğuk oluyor. Mazot ısınırsa yüzde yirmi genleşir. yüzde yirmi genleşince enjektör püskürtmesini bir nevi bir balon patlaması gibi olur. Açıldığı an daha hızlı püskürtür enjektörünüzü. Çünkü mazot birdenbire genleşir. Yani mazotun kendisi e, pompanın basıncıyla iterek gitmesi başka bir şey. Bir de kendi içinde kendi kendine patlaması başka bir şey. Anladınız mı? Bunu buraya takmışlar abicim. Böylece buraya saçma sapan Mercedes Actros'un ve küçücük. Bu küçük olduğu gibi bunun bu pompalama ucundaki lastiğin kanaldan çıkan böyle kuyu, kuyu gibi bir şey var. Oluk bir şey var. Çıkıştan sonra bunu sıkman gerekiyor. Sıktığı zaman bu dibinden hava alıyor. Sıkmazsan hava alıyor. Yine de hava alıyor ama bu. Ama o çıktıktan sonra o lastiğin oradan aradan geçen mazot yeterli değil. Yani bin beş yüz devirden sonra motoru beslemiyor. Yeterli değil. Artık bu gözler de ufak. Ben bunu söktüm oradan. Bir de yukarıda kalıyor. Motor, mazot deposuyla motor seviyesinden çok yukarıda. Mazot rampa yukarı çıkıyor. Mazota kolaylık sağlamak için ben ne yaptım? Yeni model filtre taktım. Ve mazot seviyesinden aşağıda. Yani motor seviyesiyle aşağıda bak. Görüyorsunuz değil mi? Bu şekilde olması gerekiyor. Şaftın, şaftın bak şimdi arkadaşlar. Arabanın altına girdim. Ben bunu geçen günü gördüm. Çivatasını yedek almıştım. Şaftın bu civatası gevşemiş. Alttaki bak pastan belli. Pas hareket etmiş belli. Yeni civata taktım. Biri çıkmış kaybolmuş. Şimdi arkadaş beni arıyor. Ne yapıyorsun diyor. Arabayla uğraşıyorum. Gene ne uğraşıyor arabayla? Ya ebe, ebeninki. Gene uğraşmıyorum ben arabayla. Arabaya ben bakım yapıyorum.
Bu civatayı aldım, ne olur olmaz diye. Yedek. Her zaman, ben her zaman yedek civata alırım. Bir tane civata aldım mutlaka yerine bir yedek alırım. Bir tane klips alacaksam mutlaka yedek alırım. Bir hortum ekleme alırsam yedek alırım. Bir metre hortum lazımsa beş metre hortum alırım. Her zaman var. Her zaman fazlasını alırım. Lazım oluyor, oluyor. Buyur. Ya bu şap koptarsa ne olur biliyor musun? Şanzıman para parça olur. Bir şanzıman yüz elli kağıt bugün. Bu şanzıman parçalanırsa. Daha bunun etrafı, bu körükler her yeri patlatır bu. Kazası da hariç. Mercedes Actros. Geri dönüş buradan. Buraya bağlayacağım. Çıkardım. Mazot otomatiğinin girişine verdim. Niye? Mazot ısındığı zaman sıfır yüzde yirmi arası genleşme yapıyor. Hem e, depodan mazotu çekmek zorunda kalmıyor. yüzde yirmisini geri dönen mazot kadar bir kısmını geri dönenden almış oluyor tekrar. Hem e, filtrede de erken şişmesini engelliyor. Yani yaktığı kadar mazot çekmiş oluyor. Öbür türlü yüzde yirmi yüzde otuz daha fazla e, filtreden mazot geçmiş oluyor. Sürekli e, otomatikte herhangi bir yerde hava varsa e, daha fazla hava birikmiş oluyor mazotun e, pompaya. Ve bunu engellemek için geri dönüş mazotunu otomatiğin girişine verdim. Hem sıcak oluyor, mazot yüzde yirmi genleşiyor. Genleştiği zaman enjektörde yüzde yirmi daha e, püskürtme oranını artırmış oluyor.